Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bir çiçek severler videosu ile yine karşınızdayım. Bu gördüğünüz sardunyalarda Almanya'dan Sema Hanım'ın sardunyaları ve çok çeşitli çiçekleri var. O yüzden mutlaka sonuna kadar izlemenizi öneririm. Evet, burada bir sukulentimiz var ve çok çeşitli sukulent ve kaktüsleri de var. Şurada bir begonyamız var. Ee, bu begonya da arkadaşlar şeker begonyanın katlısı. Şurada bebek çiçeği dediğimiz, bir diğer adı da yılbaşı çiçeği dediğimiz çiçeğimiz var. E, bu arada iki bölümde izleyeceksiniz. Bu bölümü izledikten sonra yeni bölümü de inşallah kısmet olursa yarın yayınlayacağım. O kadar çok çiçek vardı ki iki bölüme ayırmak durumunda kaldım. Ne kadar sağlıklıydı gördünüz mü begonyayı? Yapraklarının parlaklığından zaten e, ne kadar sağlıklı oldukları da belli oluyor. Bu arada Sema Hanım çok yoğun bir şekilde çiçeklerini üretime de geçirmiş. Üretimde olan çiçekleri de göreceksiniz. Yeni yeni dikim yapmış. Çoğaldıkça yeni saksılara geçirmiş çiçeklerini ve burada da çok güzel bir dikenler tacı var. Ne güzel açmış. Yaprağı az ama çiçeği dolu doluydu doğrusu. Bu gördüğünüzde cam güzeliydi arkadaşlar ve şurada prenses çiçeği var. Prenses telgraf, tüylü telgraf dediğimiz. E, tabii bildiklerimin bazılarının isimlerini size söyleyeceğim. E, ve bazı çiçek bakımları hakkında da ufak tiyolar vermeye çalışacağım sizlere. E, ve çok çeşitli sukulentlere sahip Sema Hanım. Sukulentlerin esas büyük olanlarını ama diğer videoda göreceksiniz. Şuradaki de parlak Mustafa, hemen hemen her evde olunan e, bir bitki, salon bitkisi. E, ve sukulentleri yavru, yavrulatıyor yapraklarından ve çoğaltıma geçiriyor. Gördünüz az önce de. Şurada da sedumları var. Sedum, sukulent, kaktüs ve salon çiçekleri karışık. Hatta falçataları var. Falçataları görmenizi istiyorum. Çok güzel, mükemmel büyütmüş. Benim falçatalarım üç sene önce vardı. Donda kaybettim. Çiçekleri mükemmel. Falçata gördüğümde size hangisi olduğunu da söyleyeceğim. Şurada da ceylan gözü sardunyamız var. Mükemmel bir şekilde de açmışlar ve bir maşallahınızı alalım arkadaşlar. Sema Hanım'ın çiçeklerine de bakar mısınız şu kalanşonun güzelliğine, dolu dolu açmış. Oo, şurada bir atlasımız var. Pembe renk açan atlas o da. E şurada bir telgrafımız var. Zebra telgraf dediğimiz ve şurada tesbih çiçeğimiz var. E, videoyu da buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çünkü yeni yeni içeriklerle yine karşınızda olacağım. E, kanalımın konsepti hem çiçek bakımı, hem böyle çiçek severlerin videoları, hem kendi çiçeklerimin videoları ve çoğaltım videoları olacak. Ve bazen de seralara gittiğimde size o çiçekler hakkında ve fiyatları, çiçek fiyatları hakkında bilgi veriyorum. Evet, izlemeye devam. Bakın birçok çeşit var Sema Hanım'da. E, bakın şurada da prenses çamımız da varmış. E, şurada yine bir salon bitkisi galiba. Bunun ismini bilmiyorum. Ve burada yine yapraktan büyüttüğü sukulentleri var. Minnoş minnoş ne kadar güzel çoğalmışlar ve çiçeklenmişler minnacık boylarıyla. Bakın burada yine bir salon bitkimiz var.
E, o ama Medinella mı acaba ya Sema Hanım? Medinella'ya çok benzettim bunu. Onun çiçekleri çok güzel. Ee, burada bizde Medinella ama büyümüyor. Almanya'da Medinella belki büyüyordur. Yani orası biraz daha serin iklime sahip. Sıcak sevmiyor o. Şurada da yaprak güzelimiz var. Yaprak güzelimiz de çok güzel durumda. Şuradaki barış çiçeğiydi arkadaşlar. Evet, buradaki çiçekler de bu şekilde. Diğer tarafa geçelim. Geldik buradaki çiçeklere. Burada e, melek kanadı var. E, diğeri de acaba hosta mı? Hostanın çiçekleri de çok güzel oluyor. Hosta da serin yeri seviyor. E, şurada e, yine begonya türümüz var. E, ve şurada yine bir salon bitkimiz var. Barış çiçeğiydi galiba o. Şurada bir sukulentimiz var. Ve şurada da küpeli çiçeğimiz var. Ne kadar güzel açmış küpe çiçeği. Daha doğrusu açıyor yani tomurcukta. Çok güzel bir görsel şölen oluşturacak. Ve burada da minnak minnak sukulentleri var. Yine yeni dikim ve çoğaltıma geçirmiş e, Sema Hanım. Bunlar da sağlıklı büyüsünler, çiçeklensinler inşallah. Ve hepsi de ayrı ayrı türler arkadaşlar. Emeklerine sağlık, çok çeşitli sukulentlere sahip. Tabii sukulentlerin isimleri çok. E, ve şurada da begonya, Rex begonya. Begonya'nın da çeşitleri çok arkadaşlar ve şurada ayrı bir begonya. Begonya çeşidi de Sema Hanım'da ayrıca çokmuş. Biz de görmüş olduk. Rex'ler de çok güzel. Şurada cam güzeli var. Ne kadar güzel açmış bakın. Havalı da bir yerde e, büyütüyor. Belli ki teras mı acaba, evin büyük balkonu mu bilemedim ama e, galiba burası arkadaşlar çiçek o kadar çok yoğun ki iki üç katlı bir ev diye tahmin ediyorum. E, her katında ayrı çiçekler var. Bakın şuradaki de kılçık atlas. Şurada bir Rex begonya daha. Şurada sukulentleri var. Yani bu çiçekleri nereye sığdırıyor diyorsunuzdur. Şurada bir çingene şalvarı var. Raf sistemi yapmış. Gerçi bakın kademe kademe yerleştirmiş ama yine de çok, yani bu, bu kadar çiçeğe geniş bir alan olması lazım. Ve geniş bir alanda büyütüyor ama çok emek istiyor bu çiçekler. Emeklerine sağlık Sema Hanımcığım. Yani o kadar çok üretim de yapıyorsun ki hem büyük anaçlara bakıyorsun hem yeni yeni tekrar e, çoğaltıma geçirmişsin. E, büyük emek istiyor gerçekten. O yüzden e, sağlıkla büyüsünler, sağlıklı inşallah e, çiçeklerini görün siz de. Ve geldik askılı saksılara. Buradaki galiba hoya e, sarmaşığıydı. E, şuradaki de neydi bu maymun kuyruğu dediğimiz kaktüs türü. Bunun çiçekleri de güzel oluyor. Ve şurada dam koruğu dediğimiz bir e, sedum türü var arkadaşlar. Sedumlar bu arada kışa e, sukulentlere göre daha dayanıklı türler. Sedum e, büyütmenizi öneririm. Sukulent büyütemiyorsanız şayet. Burada sukulentleri var. Askılı saksılara da çok çeşitli karışık dikimler yapmış bakın Sema Hanım. Hem sukulent hem sedum e, hem tesbih çiçeği çok güzel görsel oluşturmuş.
E, ve şurada da Peperomio'nun e, sarmaşık olan türü galiba, yanılmıyorsam bu arkadaşlar. Annemdekinden sarkınca çok güzel bir görüntü oluşturuyor. Şöyle devam edelim bakalım, daha askılı saksılarda başka çeşitleri de var. Yani çeşit çok, bilmediğim çiçekler de var. Mesela bunu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, çiçeği nasıl acaba? Çiçeğini de merak ettim doğrusu ve iki saksıymış bundan. Bu da bol çiçekli olsun inşallah. Askılı saksılara devam ediyoruz. Burada da atlas çiçeğimiz var. Yine atlasların çiçekleri de mükemmel açıyor arkadaşlar. Çok severim ben atlası ama donları atlatamadı, benimkiler dışarıdaydı. Buradaki de kılçık atlas. Kılçık atlasın sadece yaprak şekli farklı ama çiçekleri diğer atlasla aynı. Ve bu askılı saksılardakiler de yakut çiçeği arkadaşlar. Benim yakut çiçeklerini görmüşsünüzdür. Sarı sarı çiçekler açıyor bu çiçekte. Geldik başka bir bölüme. Burada da vapur dumanı dediğimiz çiçeğimiz var. Mor mor açıyor öyle. Şurada e, çingene şalvarımız var. Şunu bilmiyorum arkadaşlar. E, şurada karanfilimiz var. Mis kokulu boylu karanfil dediğimiz. Ve şuradaki bitkiyi de bilmiyorum. Ama bilmediğim de, yani bilmediğim derken ismini bilmediğim, büyütmediğim çok güzel çiçekleri var. Bakar mısınız mesela şuna? Onu ben Filiz e, ablamda görmüştüm. O da çok güzel bir çiçek. Bu mesela, bunu hiç büyütmedim. E, mavi mavi ne kadar güzel açmış. E, şurada episkiyaları var. Aa, episkiyalara bayıldım. Harikalar maşallah, bol çiçekli olsunlar. E, burada cam güzelimiz var. Aa, Arap ya, e, Arap küpeli. Arap küpelisi bile var Sema Hanım'ın. Maşallah. Şurada karanfilimiz var, sukulentimiz var, begonyamız var. Şurada yaprak güzelimiz var. Şurada sardunyalarımız var. Yok yok arkadaşlar. Çok çeşitli çiçekler var. O yüzden tekrar bir maşallahınızı alalım bu çiçekler için. Sema Hanım'ın da tekrar tekrar söylüyorum, ellerine emeklerine sağlık. Sukulentlere bakar mısınız? Çiçeklenmeye başlayanlar da var. Ve çok çeşitli sukulentler var. İsimlerini ezberlemek mümkün değil. Ben ezberleyemiyorum. Bilenler biliyordur ama ve bu türlerden büyüten arkadaşlar da vardır eminim. Ve arkadaşlar sukulentlere dair biraz bilgi vereyim size. Sukulentleri izlerken siz çok sulanmaktan hoşlanmıyorlar. Toprağını mutlaka kuruduktan sonra sulama yapacaksınız sukulentlere. Bir de hazır topraktan hiç hoşlanmaz. Bahçe toprağına da direkt dikebilirsiniz. Bir de arkadaşlar havalı yer çok seviyor. Kapalı balkonda olsa bile mutlaka balkonunuzu havalandırmalısınız. Şöyle devam edelim. Burada da leş kaktüsümüz var. Diğer adı bohça kaktüsü. Ben bohça kaktüsü demeyi tercih ediyorum. Evet, buradakiler de acaba gardenya mı?
Gardenya mı, limon mu? Seçemedim. Şu ortanca ama arkadaşlar. Ve şu tarafa doğru şöyle bir geçelim. Daha neler neler varmış. Tabii ki limon galiba bu. Portakal da olabilir. Öyle tahmin ediyorum. Yazarsa öğreniriz. Burada üç renk kalanşo bitkimiz var. Sarı, kırmızı, beyaz. Üçünü bir araya dikmiş Sema Hanım. Ee, şurada neler var bakalım. Bazı ağaç türleri. Ay burada lilyum zambak var. Ne kadar güzel görünüyor arkadaşlar. Çiçeği de turuncu. Ben de turuncuyu çok severim bu arada. E, turuncu sevenlere gelsin e, bu zambakta. Dibine de arkadaşlar yeni bakın dikimler yapmış yine. Yaprak güzeli var, begonya var, başka şeyler de dikmiş. E, ve bakar mısınız şu güzelliğe? Size gelsin bu güzellik arkadaşlar. Mis gibi de kokuyordur. Almanya'dan Sema Hanım'ın çiçeklerini sizler için seslendirdim arkadaşlar. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Şöyle benim güzelliklerle veda edelim. Ama öncelikle Sema Hanım'ın ellerine sağlık, teşekkür ediyorum bu video için. E, ve ikinci bir video var arkadaşlar aslında. Çok uzun bir video olduğu için ikiye böldüm. İkinci bölümü de tekrar sizlere yayınlayacağım. Onu da izlerseniz e, sevinirim. Desteklerinizi de bekliyorum. Neden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar? Emek veriyoruz bu videolara. Sonuna kadar izleme gayretini gösterin. İzlenme aldıkça biz yeni yeni videolar çekebiliyoruz YouTuber'lar. Ve beğeni bırakın ve yorum yapın lütfen arkadaşlar. Yani ufak bir desteği benden esirgemezsiniz umarım diyorum. Ve sizler de böyle sağlıklı çiçekler büyütün inşallah. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.